Gizemli Kulübe.
Küçük siyah adımı şuradaki boşluğa yerleştiriyorum.
O piyon ve senin rengin değil. Küçük atları da oraya bırak artık.
Burada çok daha iyiler ama. Değil mi bebeklerim? <laughs>
Ve şahmat.
Ne? Yuh!
Aa, yine Dipper kazandı.
Mabel, kavanozdaki beyni uzatır mısın? Lütfen.
Ben veririm.
Sağ ol ama Mabel daha uzun.
Ne? Hayır değil. Aynı boydayız biz. Her zaman öyleydik.
Bir daha kontrol etsene. Evet, tam olarak senden 1 milimetre uzun.
Ne?
Vay! Ne olduğunu anlayabiliyor musun Dipper? Bir milimetre sadece bir başlangıç. Yani ben gelişmiş kardeşe dönüşüyorum. Büyük, daha güçlü.
Bir çeşit alfa ikiz gibi bir şey.
Alfa ikiz, alfa ikiz.
Hadi ama çocuklar, kimse milimetre kullanmıyor. Bu seni sadece Kanada'da uzun boylu yapar.
Bak Dipper, her zaman ufacık bir kardeşim olsun istemiştim ama bir tane varmış zaten. <laughs> Evet.
Dalga geçme seslerine uyandım. Nerede o? Komik nesneyi gösterin bana.
Ben Dipper'dan daha uzunum.
1 milimetreyle uzun.
Hey, hey, hey. Ah, kız kardeşine kaba davranma. <laughs>
Ya sen amca, onun için küçük düşünmüyorsun öyle değil mi?
Evet ve o kısa. <laughs>
Kardeşim, belki de ufak bir ara vermelisin.
Ha, ufak sus da konuya karıştı. <laughs>
Hayır, hayır, onu demek istememiştim.
Dipper unutacak. 3, 2, 1'i var. Kısa hafıza değil mi?
Kısa hafıza değil mi? <laughs>
<laughs> Püf, yanıyoruz.
Au, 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 bu ama o.
Uzun beşlik çakarım.